Motor kendi kendine çalışamaz. Bu nedenle krank milini döndürerek çalıştırmak için harici güç gerekir. Bu videoda motoru çalıştırmak için kullanılan marş motorunu öğreneceğiz. Her şeyden önce marş motorunun çalışmasına ana hatlarıyla bakalım. Motorun bir volanı vardır. Volanın çevresi volan dişlisi oluşturacak şekilde dişlilerle çevrilidir. Marş motoruna bağlı pinyon dişli ilk yanma için motor krank milini döndürmek üzere ayna dişliye geçer. Gerçek çalışmasına bakalım. Marş motorunun üç tipi vardır. Çalışmasını yeni izlemiş olduğumuz bu redüksiyonlu tip marş motorudur. Bu bir planet tipidir. Ve bu da klasik tiptir. Şimdi klasik marş motorunun yapısına, çalışmasına ve kontrol yöntemlerine bir bakalım. Marş motoru kabaca üç mekanizmaya ayrılabilir. Tork yaratan bir elektrik motoru, torku motora aktaran bir güç aktarma sistemi ve elektrik motoruna elektrik iletirken pinyon dişliyi volan dişlisine geçecek şekilde iten bir marş solenoidi. Şimdi torku yaratan elektrik motoruna bakalım. Elektrik motorunun dış taraftaki kovanı çelikten yapılmış olup silindirik biçimlidir. Marş kovanının içi kutup çekirdeğinin çevresini saran manyetik alan bobinlerinden oluşmuştur. Manyetik alan bobini yüksek elektrik akımına dayanmak üzere kalın kurşun telden yapılmıştır. Manyetik alan bobinleri endüviyi döndürmek için gerekli manyetik alanı oluşturur. Endüvi komponentlerinden biri endüvi bobininin endüvi göbeği çevresindeki kanallar boyunca sarıldığı bir endüvi göbeğidir. Her bobinin her iki ucu komütatöre bağlanmıştır. Her bir bobinde yaratılan tork endüviyi yani endüvi milini döndürmek üzere birleştirilmiştir.
Bu endüvinin komütatör tarafındaki kömür tutucudur. Kömür tutucuya komütatör tarafından bir bakalım. Kömür tutucu komütatöre karşı bastırılan dört kömürü tutar. Dört kömürün ikisi yalıtılmış tutucular tarafından desteklenir ve komütatör vasıtasıyla endüvi bobinlerine ve manyetik alan bobinlerine bağlanır. Diğer iki kömür gövdeye şasilenmiştir. Sonra marş motoru hareket iletim sistemine bakacağız. Hareket iletim sistemi elektrik motoru tarafından oluşturulan torku volana aktarır. Elektrik motorunun endüvi milinin ucuna bir pinyon dişli takılmıştır. Marş solenoidi aktive edildiğinde tahrik levyesi pinyon dişliyi bu konuma iter. Bu noktada pinyon dişli motoru döndürmek üzere volan dişlisine geçer. Motor çalışmaya başladığında pinyon dişliyi boşta çalıştırmak üzere marş motoru kavraması devreye girer. Sonra marş motoru anahtarı kapatıldığında pinyon dişli volan dişlisinden ayrılır. Gerçek mekanizmaya bakalım. Marş motoru kavraması pinyon dişliyle birleştirilmiş tek yönlü bir kavramadır. Marş motoru kavraması içinde vidalı frezeler vardır. Dönerken pinyon dişli frezeler boyunca hareket edebilecek şekilde endüvi mili üzerinde vida frezeler de bulunmaktadır. Vida frezeler pinyon ve volan dişlisinin yumuşak bir şekilde birbirine geçmesine yardımcı olurlar. Pinyon ve volan dişliler birbirine geçtiğinde motor döndürülür. Pinyon dişli volan dişliyi döndürürken marş motoru kavraması kavrar. Motor çalışmaya başladığında pinyon dişli volan dişlisi vasıtasıyla motor tarafından döndürülür. Bundan sonra marş motoru kavraması marş motorunun aşırı dönmesini önlemek üzere pinyon dişli boş dönecek şekilde ayrılır. Adı marş solenoidi olan üçüncü mekanizmaya geçelim. Marş solenoidi pinyon dişliyi itmek üzere tahrik levyesini hareket ettirdikten sonra elektrik akımını motor devresine yönlendirir.
Bu marş solenoidi mekanizmasının basitleştirilmiş bir resmidir. Marş solenoidinin ortasında bir plunger vardır. Plunger'ın iki işlevi vardır. Plunger'ın bir ucuna bağlanmış olan tahrik levyesini harekete geçirmek ve plunger'ın diğer ucuna bağlı kontak plakası vasıtasıyla ana kontakları direkt olarak bağlar. Plunger, plunger'ı ana kontaklara çeken içeri çekme bobini ile sarılmıştır. Bir tutma bobini plunger çekili kalacak şekilde çekme bobini üzerine sarılmıştır. Marş motoru anahtarı açıldığında manyetik alan yaratmak üzere elektrik akımı çekme ve tutma bobinlerine akar. Bundan sonra manyetik alanlar plunger'ı sağa doğru çeker. Bu kontak plakasının ana kontaklara bağlanmasına neden olur. Bu noktada akü tarafından voltajla beslenen terminal ucu terminal otuz, motor bağlanan terminal C ucuna direkt olarak bağlanır. Aynı zamanda pinyon dişli tahrik levyesi vasıtasıyla motoru döndürmek üzere kuvvetle itilir. Gerçek bir marş solenoidi yapısı nedir? Burada gördüğünüz gibi çekme tutma bobinleri anahtar muhafazasına sabitlenmiştir. Kontak plakası ana kontaklar karşı tarafta olmak üzere bobin tarafına yerleştirilmiştir. Marş solenoidi muhafazası sökülmüş olarak bir bakalım. Çekme tutma bobinleri bunun gibi bir geri getirme yayına sahip olan plunger'ın etrafında sarılmıştır. Bu yay motor çalışmaya başladıktan sonra pinyon dişliği orijinal konumuna geri getirir. Buradaki izlemiş olduğumuz üç mekanizmanın entegre sistemi gösteren basitleştirilmiş bir resimdir. Yani elektrik motoru, güç aktarma sistemi ve marş solenoidi.